Merhaba arkadaşlar. Bugün A S M R oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar, e, oyunun ismini sorarsanız A S M R yazın çıkar. Şimdi bir tane Dubai çikolatası alalım. E, bir tane de noodle alalım. Şöyle şundan alalım. Başka ne alalım? Tabii ki de bundan alalım. Başka, burası acı tarafı. Ne alalım içecek olarak? Bir tane portakallı içecek alalım. Em, son bir hakkımız kaldı. Onunla bakalım neler var. Onunla da bunu alalım. Evet arkadaşlar, şimdi tanglu yapmaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım, şöyle ödeyelim. Kredi kartımızdan dokuz yüz otuz lira gitti maalesef. Evet arkadaşlar, bu benim karakterim gördüğünüz gibi. Şimdi biraz fotoğraf çekinelim. Paketlerimizi açalım. Evet. Çikolatamızı şöyle yedirdik. Arkadaşlar sesi fullleyin çünkü hiç konuşmayacağım. Sadece e, A S M R'ye yedireceğim. Sesi fullleyin bence. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Yine A S M R yapacağım. Evet ve sonra başlayalım. Evet arkadaşlar.
Şu pandayı umarım beğenmişsinizdir. Evet, sonrakinde çilek koyacağım. Başlayalım, dökelim şekerimizi. Hemen suyumuzu da dökelim. Ve pişirelim. Şöyle şöyle yavaş yavaş. Hadi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Sesi fullleyin.
Kent Boringer Toppings.
Evet arkadaşlar. Paramızı aldık. Hmm. Arkadaşlar diğer Arkadaşlar diğer bölüm geçmesi gelmesi için bir beş yüz like isterim.